Evet, İncil'de Ferisi ve vergi görevlisinin hikayesini hepimiz biliyoruz. Yine onu bugün bakalım. Belki başka bir şeyler Tanrı bugün bize bu hikayeden neler anlatacak ona bakalım. Luka 18, 9, 14. Kendi doğruluklarına güvenip başkalarına tepeden bakan bazı kişilere İsa şu benzetmeyi anlattı. Biri Ferisi, öbürü vergi görevlisi iki kişi dua etmek üzere tapınağa çıktı. Ferisi ayakta kendi kendine şöyle dua etti. Tanrım, öbür insanlara, soygunculara, hak yiyenlere, zina edenlere ya da şu vergi görevlisine benzemediğim için sana şükrederim. Haftada 2 gün oruç tutuyor, bütün kazancımın ondalığını veriyorum. Vergi görevlisi ise uzakta durdu, gözlerini göğe kaldırmak bile istemiyordu. Ancak göğsünü döverek, Tanrım ben günahkara merhamet et diyordu. Size şunu söyleyeyim, Ferisi değil, bu adam aklanmış olarak evine döndü. Çünkü kendini yücelten herkes alçaltılacak, kendini alçaltan ise yüceltilecektir. Sesi kapatayım. Evet, kendi doğruluğunu dindarlık standartlarına göre değerlendiren, doğruluk ölçüsünü kendi dindarlığına göre ölçen insanlara Rab bu benzetmeyi anlattı. Bu benzetmenin genelde duanın önemini ya da biçimini anlamak için olduğunu düşünürüz. Yani nasıl dua edilmesi gerektiği konusunda belki düşünürüz. Ama İsa'nın bu benzetmeyle vurgulamak istediği kurtuluş için olması gereken yürek doğruluğudur. Yani nasıl bir yürek olmalı ki o kurtuluşa erişesin? Bu benzetme dindarlıklarımızla, kendi doğruluklarımızla elde edemeyeceğimiz, yalnız Tanrı'nın lütfuyla olan bir şey olduğunu anlamamız için anlatılan güzel bir benzetme. Ferisi gibi çok dindar olabiliriz. Ya da onun gibi iyi işler yapıyor olabiliriz. Ferisi gibi soyguncu olmayabiliriz. Kimsenin hakkını yemiyor olabiliriz. Zina etmiyor olabiliriz. Ondalıklarımızı veriyor ve inancımızın gereklerini yerine getirmeye çalışıyor olabiliriz. Ama bunlar bize Tanrı'nın önünde aklamaz. Bunlar övünmemizi gerektirecek işler değil. Mesih'teysek zaten bunlar olması gereken işler. Bize bir övünç getirmesi için yapılan işler değil. Kötü şeyleri yapmıyor, iyi şeyleri yapıyor olmak bizi aklar mı? Aklamaz. Bizi yalnızca Tanrı'nın lütfu olan İsa Mesih aklar.
Değil mi? Neden? Çünkü biz iyi işler yaptıkça başkalarının üzerinde Tanrı gibi oluyoruz aslında. Ben ondan daha iyiyim, ben ondan daha üstünüm. Birbirimize üstünlük tasladığımızda aslında Tanrı gibi, Tanrı'nın yerine kendimizi koymuş oluyoruz aslında. O yüzden İsa diyor kendini yücelten alçaltılacak. Çünkü kendini tanrısallaştıran, Tanrı gibi yüceltmek isteyenler alçaltılacak. Oysa kendini alçaltan yüceltilecek. Neden? Çünkü Tanrı tüm İsa Mesih'te ne yaptı? Şeyde okuyoruz. Ululuğunu İsa Mesih ne yaptı? Ululuğunu, yüceliğini bir yana bıraktı, en aşağı kadar indi. O alçaldı. O alçalmışken bizim yükselmemiz ona hakarettir. Aynı şekilde biz de alçalmalıyız. Ne diyor İsa? Ferisi değil, bu adam aklanmış olarak evine döndü. Mesih, Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı diyor, değil mi? Ayet. Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde bunu kendine bir hak saymadı. Bizler nasıl olur da kendi doğruluklarımızı bir hak olarak görebiliriz? Bizler nasıl olur da kendi dindarlığımızı kurtuluş için bir hak olarak görebiliriz? Bizler nasıl olur da inancımızın gereklerini yerine getirmenin Tanrı'nın kutsallığını elde edeceğimizi düşünebiliriz? Ya da Tanrı'nın yanında daha fazla hakkımız olduğunu, daha ayrıcalıklı olduğumuzu düşünebiliriz. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı diyor İsa Mesih için. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı diyor. Kim yaptı bunu? Tanrı'nın kendisi yaptı bunu İsa Mesih'te. Tanrı kendini alçaltırken biz Tanrı gibi kendimizi yükseltmenin ne hakkımız olabilir? Kimin ne hakkı olabilir? Mesih yüceliğinden soyunup kendini alçalttı. İşte İsa'nın Ferisi değil, bu adam aklanmış olarak evine döndü demesinin sebebi budur. Ferisi kendi doğruluğunun, kendi dindarlığının kurtuluş için bir hak olduğunu düşünmekteydi, düşünüyor. Ve insanlar, genellikle dindar insanların düşünce tarzı budur. Ne kadar dindarsam daha çok Tanrı'nın yanında hakkım var gibi bir düşünceye sahiptir. Ferisi'ye göre kim kurtulabilir sorusunun cevabı aslında kendisi. Ama İsa'ya göre kim kurtulabilir? Sorusunun cevabı ise vergi görevlisi. Ferisi'ye göre kim kurtulabilir? Ferisi. Çünkü daha çok dindar. Çok dindar. Ondalıklarını veriyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor, Tanrı için bir sürü şey yapıyor. Ama İsa'ya göre kim? Vergi görevlisi.
Çünkü vergi görevlisi bilmeden de olsa kendini İsa gibi alçaltmıştır, alçaltmaktadır. İsa yüceliğinden soyunup kendini alçalttı. Vergi görevlisi kendi varlığından soyunup kendini alçaltmaktadır. Bilmeden de olsa İsa'nın isteğini yerine getirmektedir. Bunun için de Tanrı onu pek çok yükseltti diyor İsa Mesih için. Ve ona her adın üstünde olan adı bağışladı diyor. Biliyoruz değil mi? Filipiller'de. Kendini alçaltan vergi görevlisi bilmeden de olsa ama olması gerekenin bu olmasının bilinciyle kendini alçaltmakta ve bunu aklanmış olarak eve dönmesine sebep oldu. Bilmeden de olsa aklanmış olarak döndü. Çünkü bilmeden de olsa yüreği Tanrı'ya daha yakındı. İsa kendine bağışlanan bu ad ile o adamı bağışladı. Çünkü Ferisi kendini yüceltirken vergi görevlisi kendini alçaltarak Tanrı'yı yükseltmektedir. Onu yüceltmektedir. Ferisi kendini yüceltmektedir. Tanrı'yı yücelttiğini zannederek kendini yüceltmektedir. Oysa vergi görevlisi Tanrı'yı yüceltirken kendini alçaltmaktadır. Burada şunu da görüyoruz ki kendi işlerimizle kendimizi yüceltmek demek Tanrı'yı alçaltmak demektir. Çok basit bir iş aslında. Kendimizi yüceltirken aslında çok ciddi bir suç işlemiş gibi oluyoruz aslında. Neden? Çünkü Tanrı'yı alçaltıyoruz o zaman. Ferisi kendi işleriyle övünüp kendini yüceltirken aslında Tanrı'yı yücelttiğini zannederken Tanrı'yı alçaltıyordu. Oysa vergi görevlisi kendini alçaltıp Tanrı'yı yüceltti. Bu benzetmede iki kez tezatla karşılaşıyoruz. Birincisi benzetmede verilen iki tipin birbirine zıt olması. İkisi birbirine zıt karakterler. İkincisi insanların bakış açılarına göre Mesih İsa'nın bakış açısı. İki zıt karakter ve insanların bakış açısıyla Mesih İsa'nın bakış açısı. Bu benzetmedeki iki adam o zamanın iki farklı karakterini oluşturuyor. Ferisiler kimdi? O günün saygın din adamları olarak görünen kişiler. Nikodemus ve hatta Pavlus da bu gruptandı, değil mi? Aynı zamanda vergi görevlileri ise toplumda pek saygınlığı olan insanlar değildi. Çünkü bu insanlar Roma adına, kendi ülkesini işgal etmiş Roma adına vergi, daha doğrusu kendi halkından Roma adına haraç toplayan Yahudilerdi. Bu yüzden halk tarafından sevilmeyen insanlardı. Kısacası Ferisilerle vergi görevlileri halk arasında oldukça zıt iki karakterdi.
Ferisi kendini dini olgunluğa sahip olarak gördüğü için halk arasında her zaman din adına konuşma hakkına sahipti. Diğer taraftan vergi görevlileri her zaman Roma adına vergi toplayan vicdansız, yüreksiz, dine, insanlara saygı göstermeyen, onların dinine, o dine layık olan veya Tanrı'nın gözünde layık olmayan kişi olarak görülüyordu insanlarca. Bu nedenle Ferisi duasında ne diyor? Başkalarına benzemediğim için şükrederim. Kötülere benzemediğim için şükrederim. O insanlara benzemediğim için şükrederim. Yani aslında belki de duasının arkasındaki niyet başkalarını hor görerek kendisini doğru görmesi şeklinde bir niyetti. Evet, benden başka hepsi benden aşağıda. Ama Tanrı'nın gözünde sen hangi noktadasın? İşte burada İsa onun Tanrı'nın gözünde hangi noktada olduğunu ona net bir şekilde gösterdi. Diğer taraftaki kişi ise günümüzün tabiriyle toplumun en istenilmeyen tabakalarından birine ait bir kişi olarak benzetmeden anlayabileceğimiz gibi gözlerini bile kaldırmadan göğsünü vurarak günahkarlığını, kendini alçaltıyor, kendini değersiz olduğunu farkında olarak Tanrı'nın önüne kendini getiriyor. Aslında vergi görevlisinin burada kendisini tamamen sıfırlamış kişi olarak görebiliriz. Evet, vergi görevlisi burada kendini tamamen Tanrı'nın karşısında sıfırlamış bir kişi. Çünkü herkesin kendisini zaten aşağı gördüğünü ve belki de kendisinin de ne tür bir insan olduğunun farkında bir kişi olarak tamamen egosunu sıfırlamış, kendini sıfırlamış bir kişi olarak Tanrı'nın huzuruna geliyordu. Evet, sana layık değilim. Ben insanlara layık değilim ki, insanlar beni aşağılıyor ki. Biliyorum ki sana da layık değilim. Ama yine de beni bağışla diyebilecek kadar bir yüreği Tanrı'ya yakın bir kişi. Onun sözüne dikkat edelim. Tanrım, ben günahkara merhamet et. Yani durumumun farkındayım. Bak, önünde sıfırım. Karşında bir hiç olarak duruyorum. Senin muhteşemliğinin farkındayım. Senin merhametli olduğunun farkındayım.
Böyle bir yürek var mı bizde? Böyle bir yürek lazım değil mi? İsa Mesih'in onu övmesindeki şey nedir? Onun yüreğinin açıklığı, gerçekliği. Hiçbir rol yok. Hiçbir perde yok. Evet, karşında çıplak olarak duruyorum. Tamamen sana ait. Sen beni istediğin gibi yap. Evet, layık değilim. Ama ne yapabilirim? Bendeki bu. Hiçlik. Ama sen her şeysin. Yani burada aslında ben bir hiçim. Ama sen her şeyde her şeysin. Evet. O zaman bu durumda sana ne verebilirim? Sana ancak ben böyle bir kişiyim. Sana ne verebilirim? Sana ancak varlığımı sunabilirim. Sana ancak hiçliğimi sunabilirim. Buradaki tahmin edilemez sona bakın. İnsanların takdir ettiği Ferisi değil, insanların nefret ettiği vergi görevlisi aklanmış olarak evine döndü. İnsanların takdirini kazanmış Ferisi değil, insanların nefret ettiği vergi görevlisi Mesih'in takdirini topladı. Burada şu çıkıyor ki, en önemli almamız gereken derslerden biri, insanların takdirini beklemeyin. Mesih'in takdirini alacak şekilde yaşayın. Böyle yaşamamız gerektiğini öğrenebiliriz buradan. Evet, iyi bir dua örneği olabilir ama Mesih'in gözünde nasıl bir kişi olmamız gerektiğinde, nasıl bir karaktere sahip olmamız gerektiği konusunda bu benzetme özellikle çok önemli. Çünkü insanların takdirini kazanmak çok zor değil. Ama Mesih'in takdirini de kazanmak çok zor değil. Yeter ki vergi görevlisi gibi saf bir yürekle gelelim ona. Günümüzde de aslında yalnız bizim toplumumuzda değil, birçok toplumlarda aynı benzerlikte bir yaklaşım söz konusu. Yani bizim toplumda da öyle değil midir? Çok dindar kişiler övülmez mi? Çok dindar canım, 5 vakit namazını hiç kaçırmaz. Ondan bir kötülük gelmez. Her zaman ibadet eden iyi bir adam. Veyahut da o adam ilahiyat profesörü. Ondan daha mı iyi bileceğim? Ben hacı hoca değilim ki. Aklım ermez. Ama o adam ilahiyat okumuş. Benden daha iyi bilir. Yani dinin birilerinin ellerinde olduğu ya da bırakıldığı bütün toplumlarda bu söz konusudur. Oysa Mesih İsa'nın bu benzetmedeki gerçek dinin, gerçek yaşamın, gerçek Tanrı ile ilişkinin ne olduğunu görebiliriz. Evet, İsa Mesih'te gerçek Tanrı ilişkisi, insanın Tanrı ile olan ilişkisinin gerçek yolu onda görülmektedir. Bu yüzden İsa yol benim demektedir. Evet, yol, Mesih yol, İsa ile birlikte ölmek ve onunla birlikte dirilmekten geçer. Ölmek nedir? Aynı zamanda ölmek nedir? Sıfırlanmak demek değil midir? Sıfırlanmak demek. Yani aslında bu vergi görevlisinin yaptığı şey bir ölmekti yani, değil mi? Tanrı'nın önünde. Evet, ben kendimi senin önünde sıfırlıyorum. Ölmek sıfırlanmak değil demek değil midir? O zaman Mesih'te ölmek, kendimizden sıfırlanmak ve Tanrı'nın çokluğunda, Tanrı'nın bolluğunda, bol yaşam dediği zaten bu. Sıfırlanmak ve bol yaşam. Evet, kendimizi o noktada aynı zamanda Mesih'te ölmek, kendimizi sıfırlamak demektir. Evet, kaybolan oğul benzetmesinde de bunu görüyoruz aslında, değil mi? O benzetmede de oğul kendinin ne olduğunu gördükten sonra ne yaptı? Yani kendisinin sıfır noktaya düştüğünde ne yaptı? Geri döndü babasına. Aslında fark etti ki ben sıfırmışım. Babam benim için her şeymiş. Babamın varlığıyla ben bir şeymişim. O zaman babamın evine döneyim. Bir şey olduğumun o zaman farkına varayım. Vergi görevlisinin kendinin ne olduğuna farkında oluşuyla vergi görevlisi aynı şekilde döndü. Evet, kaybolan oğul sıfırlandığı noktada kendini gördü ve geri döndü. Evet, herkesin kendini sıfırlaması gerekir ki fark edebilsin. Geri döndü, sonra en aşağı düştü, en yukarı çıktı. Babası onu yüceltti. Hatırlayın. Eve döndüğünde ne yaptı? Açtı kollarını karşıladı, yüzük taktı, kaftan giydirdi, şölen yaptı. Evet, Mesih İsa'nın dediği gibi kendini yücelten alçaltılacak, kendini alçaltan yüceltilecektir. Başka bir örnek ise elçilerin işlerinden iki karakter var. Hatırlayın. Hananya ve Safira. Biliyor musunuz o karakterleri? Onlara baktığımızda onlar da onların yaptığı şey ne oldu? Aynen Ferisi gibi oldu, değil mi? İnsanların takdirini toplayacak şeyler yaptılar. Hananya bir mülk sattı, mülkün çoğu parasını getirip elçilere verdi. Bunu yapmak kötü bir şey değil. Mülkünü sattı, elçilere verdi. İyi bir şey yaptılar. Ama Tanrı'nın takdiri için değil, Evet, insanların önünde kendini yüceltmek için veya elçilere getirdiğinde elçiler kendilerini daha özel yere koysunlar diye yaptı. Evet, o yüzden de Tanrı'yı hoşnut eden bir davranış olmadı. Evet, benzetmeye günah açısından bakarsak, Ferisi'nin dindarlık gururu nedeniyle günahlı, vergi görevlisinin de zaten günahlı olduğunu görüyoruz. Yani burada aslında Ferisi ile vergi görevlisi iki zıt karakter olmasına rağmen ikisi aslında Tanrı'nın önünde sıfırlanmış. Ama vergi görevlisi Tanrı'nın önünde kendini sıfırlarken, bu sıfırlığın farkındayken o değil. Evet, en büyük değişim kişinin Tanrı'ya doğru bir şekilde yönelmesiyle kendini bilmeye, kendini görmeye başlamasıyla başlar. Bakarsak, yaratılışta Tanrı'nın Adem ve Havva'ya seslenişini işitirsek, yani Tanrı'nın varlığının farkındalığı onların kendilerini örtme ihtiyaçlarını getirdiğini görüyoruz. Tanrı'nın sesini duyduklarında kendilerinin ne olduğunu fark ettiler. Tanrı'nın önünde çıplak olduklarını fark ettiler ve örtünmeye kalktılar. Yine aynı şekilde Yeşaya'da da bunu görüyoruz. Yeşaya bir görüm olarak Tanrı'yı bütün görkemiyle gördüğü zaman ne yaptı? Kendi günahkarlığının farkına vardı. Eyvah, ben layık değilim. Habakuk da Tanrı ile karşı karşıya geldi. Görüşlerini ilan etmiş ve cevabı beklemeye başladığında Tanrı'nın cevabı kendisinin beklediğinin tam aksi olunca kendi durumunu çok net bir şekilde gördü ve kendini alçaltarak boyun eğdi. Ve ağzından şu sözler döküldü Habakuk'un. Sesini duyunca yüreğim hopladı. Seyirdi dudaklarım. Kemiklerim eridi sanki. Çözüldü dizlerimin bağı. Ama bize saldıran halkın felakete uğrayacağı günü sabırla bekleyeceğim dedi. Evet, Tanrı o gün Tanrı gelsin o halkı yok etsin diye bekliyordu ama Tanrı başka bir şey söyledi. Ama Tanrı'nın önünde ne olduğunun farkına vardı. Luka 5:8'de de Petrus'un aynı tecrübeyi yaşadığını görüyoruz. Mesih İsa'yı karşısında kendi günahlılığını gördüğünde ne dedi? Ya Rab, benden uzak dur. Ben günahlı bir adamım. Evet, Tanrı'nın huzurunda biz kendimizin ne olduğunu bu şekilde görebiliriz. Ama başkalarının önünde kendimizi çok yüceltebiliriz. Vahiy bölümüne baktığımızda da Yuhanna'nın benzer şekilde yere düştüğünü görüyoruz. Onu görünce diyor, ölü gibi ayaklarının dibine yığıldım. O ise sağ elini üzerime koyup şöyle dedi: korkma, ilk ve son benim.
Bütün mesele Tanrı'nın karşısında takındığımız tutumdur. Yani buna gerçekten, ama Tanrı'nın karşısına derken şimdi kiliseye geldik dua ederken değil. Hayatımızın 24 saati her dakikası Tanrı'nın karşısındasın. Her dakika Tanrı'nın karşısındayız. O zaman tutumumuz her dakika böyle olmalı. Tanrı'ya hizmet eder gibi çalışmalıyız. Tanrı'ya hizmet eder gibi sözlerimizi Tanrı'nın sözleri gibi kullanmalıyız. Hayatımızın her alanında, davranışımızda, eylemlerimizde, konuştuklarımızda, ilişkilerimizde, insanlara bakış açılarımızda, insanlarla davranışlarımızda her dakika Tanrı'ya hizmet eder gibi, Tanrı'nın önünde gibi olmalıyız. Evet, Tanrı'nın huzurunda olduğumuzda ki her dakika onun huzurundayız, Adem gibi günahlarımıza kılıf hazırlamak için başkalarını suçlamak ya da Ferisi gibi kendi doğruluklarımızla ya da inancımızın gereklerini yaptığımızdan dolayı kendimize pay çıkarmakla meşgul müyüz? Ona bakmamız lazım. Hiçbir mazeret yok. Adem gibi ya sen o kadını yanıma koymasaydın ben günah işlemeyecektim gibi bir mazeret yok. Ya da Ferisi gibi ben çok dindarım, kutsal kitabı çok iyi biliyorum, Tanrı'nın sözünü çok iyi biliyorum, her gün dua ediyorum, oruç tutuyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum. Bu değil. Hiçbir pay kendimize çıkaramayız. Zaten olmamız gereken bu. Evet, vergi görevlisi gibi, Yeşaya gibi, Habakuk gibi, Eyüp gibi, Petrus gibi, Yuhanna gibi alçalabiliyor muyuz? Buna bakalım gerçekten. Vergi görevlisi Tanrı'nın karşısında kendini görüyor. Ferisi ise ne yapıyor? Başkalarının karşısında kendine bakıyor. Vergi görevlisi Tanrı'yla kendini kıyaslıyor. Ferisi ise başkalarıyla kendini kıyaslıyor. Hepiniz bu dünyadaki en günahkar veya en kötü kişi bile bir başkalarıyla kendini, başkalarının yanında, karşısında kendini iyi gösterebilir. Çünkü ondan daha kötü vardır. <laughs> Yani aynı şekilde en iyi kişiler bile kendilerini başkasının yanında daha üstün görebilir. Ama burada önemli olan Tanrı'nın karşısında nasıl olduğumuz. Tanrı'nın karşısında ister en iyi kişi ol, ister en kötü kişi ol. Orada eşitsin. Ferisi ve vergi görevlisi gibi. Ama sen kendini vergi görevlisi gibi mi alçaltıyorsun? Yoksa Tanrı mı seni alçaltacak? Olay bu. Evet, vergi görevlisiyle Ferisi arasındaki en önemli fark bu. Bizler her zaman başkalarının karşısında hep kendimizin en doğru olduğunu görürüz. Öyle değil mi?
Ben yanlışım diyen kim var? <laughs> Bu ülkeleri, bu ekonomik kriz bilmem ne bir sürü var çünkü dünya kaos içinde. Sebebi nedir aslında? İşte aslında Ferisi gibi bir yürek tutumudur. Ben en iyisini bilirim, ben en iyisini yaparım, benden daha üstün yok, benden daha iyi bilen yok, benden daha iyi şu yok, benden daha iyi bu yok. Halbuki senden daha iyi Tanrı var. Tanrı senin, Tanrı ile yakın, Tanrı'ya karşı yüreğin vergi görevlisi gibi değilse o zaman insanların gözünde büyük olsan hiçbir şey ifade etmiyor. Evet, her zaman başkalarının karşısında en doğru olduğumuzu görürüz. En azından bizden daha iyi olanlara değil, her zaman bizden daha kötü olanlara bakarız ki daha iyi olduğumuzu fark etmek için. Ama ne kadar iyi olursan ol, Tanrı'nın karşısına geçtiğinde kendini başkalarıyla değil, Mesih'le kıyasladığında vergi görevlisinden daha yüksekte değilsin. O zaman şimdi kendimizi alçaltarak dua edelim. Gerçekten Tanrı'nın önünde alçalmanın ne demek olduğunu, başkalarının önünde alçalmanın ne demek olduğunu. Alçaklık başka bir şey, alçalmak başka bir şey. Alçak gönüllülük başka bir şey. Başkaları, Tanrı'nın önünde alçaldığımız gibi başkalarının önünde alçalmalıyız ki. Tanrı bizi alçalıp yükselttiği için biz de birbirimizi alçalarak yükseltmeliyiz. İsa Mesih'te öğrenmemiz gereken en önemli noktadan biri bu. O alçaldı bizi yükseltmek için. O zaman biz de Tanrı'nın önünde alçaldığımız gibi birbirimizin önünde de alçalmalıyız ki onları yükseltelim. İsa Mesih gibi olmak demek böyle bir şey. Tanrı sizleri bereketlesin. Amin.